Afiyet olsun.
Teşekkür ederim Pervin. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Ben sizin teklifinizi kabul ettiğimi söylemeye geldim.
Hangi teklifimi?
Hangi teklifimi mi? Bana filmlerde oynayabilirsiniz demiştiniz ya.
Ha evet, hatırladım şimdi. Sen de hayır demiştin.
Yanılmışım. Filmlerde oynamak, artist olmak istiyorum.
Bunları söylemek için mi ta Adana'dan kalkıp buraya kadar geldin?
Evet.
Yazık. Keşke zahmet etmeseydin. Sen beni bir kere reddettin Nuran. Benim kitabımda beni reddedenlere ikinci bir şans vermek yoktur. Kusura bakma.
Ama siz bana demiştiniz ki...
Sana şunu demiştim. Pişman olup beni artist yap diye karşıma çıkarsan yüzüne bile bakmam. Hatırladın mı şimdi? Bir de kocam var tabii. Bana filmlerde oynarsan kocanın kızacağını da söylemiştin. Bütün bunları göz önüne alacak olursak sana bir daha aktris olma şansı veremeyeceğimi anlamış olmalısın.
Peki Kenan Bey, öyle olsun. Keser döner sap döner, gün gelir hesap döner demişler. Kurban olduğum Allah seni de bana muhtaç eder elbet. Ne oldu kız? Bir şey olduğu yok abla. Gidelim hadi.
Senin gibi artistlik heveslisi kızlar böyledir işte. Ufacık bir zorluk gördü mü savuşurlar hemen.
Ne yapsaydım? Ayaklarına mı kapanayım?
Aktris olmak istiyorsun ama ona tutkun yok. Tutkun olsaydı savaşır. Hemen kaçmazdın.
Gidelim abla.